Aleykümselam. Kalın kalın, çok kalın ya. Çok sıcak tutuyor. Özkan Reis'in yüzük şeyine nişan takmasına ne demeli? Vallahi nişana gittik hafta sonu. Bolu'ya gittik. Kuzenimin nişanı vardı. Babamın duasını zaten Instagram'dan görmüşsünüzdür. Babamın özel duasını El Fatiha deyip böyle bir ortalığı yardırtmasını görmüşsünüzdür. Tam bir reis, aynen öyle. Seviyor bu işi. <laughs> El Fatiha'yı öyle bir söyledi ki hani Allah yaşatmasın cenaze namazındaymış gibi yani, anladın mı? Reis seviyor bu hayatı. Babamın en sevdiği şey. Kadircan'ın kız almasında da işte Kadircan yengeyi isterken de aynı muhabbetleri yaptı. Babam bir dualamaya falan çalıştı kendince. Bir şeyler yapıyor reis ya. Seviyor bu hayatı. Önce dua mı edelim yoksa direkt kesek mi? <laughs> Tam bir İstanbul. Yok, Ankara beyefendisi kardeşim. Ne İstanbul beyefendisi? Tamamen has Ankara beyefendisi. Hası hasına. Orada diyeti ne yaptın diyenler var.
Yok Mert diyeti bozdun mu? Yok işte bizi şöyle şey yapıyorsun, kendi kendine şey falan.
Bir de bir arkadaş. O arkadaş söylüyorum. Beni regil çetelen olarak kullanma. Bu nasıl bir... Ben amına koyayım cevap vermiyorum diye, denk gelmiyorum diye mesajına. Beni regil çetelesi olarak niye kullanıyorsun ya? Çetele olarak beni kullanıyor kardeşim ya. Bunların uygulamaları var. Not defterine falan yazıyorlar. Allah Allah, saçma sapan şeyler yapıyor. Birisi yok ne yapar, Instagram listelerine atar. Birisi not defteri olarak kullanır. Ha, ilk defa buna denk geldim. Birisi bildiğin regil çetelesi olarak beni kullanıyor. Allah Allah. Yani yarın bir gün detaya metaya girer işte. Bugün ucundan başladı gibi falan, ne bileyim öyle şeyler oluyordur herhalde. Saçma sapan şeyler yapmayın. Saçma sapan mantıksız mantıksız şeyler yapmayın arkadaşlar. Hiç gerek yok. Neyse ha. Diyeti bozdum mu diyenler. Sevgili kardeşlerim, diyetisyenimle görüştüm. Dedim ki ne yiyebilirim ne yiyemem. Bana izin verdiklerini gittim yedim. Abi bir baklava vardı. Lan baklava bana bakıyor. Ben baklavaya bakıyorum. Baklava bana bakıyor. Ben baklavaya bakıyorum. Baklava diyor ye beni, ye beni, parçala beni. Cık, parçalamadım onu. Bir gram ağzıma atmadım. Ondan sonra nişan çikolatası bana bakıyor. Ben nişan çikolatasına bakıyorum. Nişan çikolatası bana bakıyor. Ben nişan çikolatasına bakıyorum. Bir baktım. Lan nişan çikolatası sen açıl. Ağzıma gir, erimeye başla. Allah Allah dedim, ne oluyor bu nasıl bir tat? <laughs> Bir tek nişan çikolatasından bir tane yedim. O da anıdır yani, hani kuzenimin nişan çikolatasını. Bir de kurdele yedim. Bir de kurdele yedim.
Kurdele mi ne yeniliyormuş adetten bekar olanlar. Kurdeleyi yedim amanım. Aleykümselam. O ne? Bayağı nişan kurdelesi var ya. Nişan kurdelesini yutuyorsun. O nasıl adet? Öyle bir adet varmış Allah. Kuzenim tüm bekar erkeklere, bizim işte kuzen tarafına, tüm bekar kuzenlerine verdi. Alın yiyin bunu diye. Ben de hiç sorgulamadan yedim. <laughs> Yuttum ha, yuttum. Kurdeleyi şey yaptım mı abi? Vallahi hiç dikkat etmedim ha. Hiç bakmadım. Saçma sapan konulara girmeyelim burada şu an. Niye yedin lan, kandırmışlar seni. Kısmet kapısı açıyormuş ha, öyle dedi. Evleniyorsun dedi. Bakalım adet test edeceğiz. Seneye evlenmezsem bir sene içinde işe yaraması lazım. Seneye evlenmezsem adet işe yaramıyordur arkadaşlar. Çok fazla tatlandırıcı koymuşum bu çaya ha. Bir sene mi dedi? Ben kafamda öyle bir sene falan yani adetin geçerliliği bir senedir arkadaşlar. Ama zaten onu içtikten sonra 3 sene sonra evleniyorsan ne alakası yani? Hani onu erken olması lazım. Buldum buldum. <laughs> Bu çok güzelmiş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum. 6 aydır o. Yok ya. CS'nin farkı. Ne lan CS'nin farkı?